Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Valla ne yapalım işte, çalışıyoruz.
Bakayım ben sessiz konuşuyorum. Hepsi sessiz konuşuyor.
Abla. Niye sessiziz?
Aleykümselam arkadaşlar.
Aa, sese bak.
Ah.
Oo.
Kardeşim niye böyle sesler çıkarıyorsunuz? Ayıp değil mi? Günah günah.
Güzel kızlar patron dinler. Hadi gençler. Şarkı söyleyin azıcık.
Şu dağlarda kar olsa.
Sesinin solunu sik.
Senin sesini sikeyim. Ses tellerini yaratan o seni tohumlayan babanın ses tellerini sikeyim.
Sen şarkı söyledin.
Adam haklı beyler.
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay. Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Cesaretin var mı aşka? Sen de böyle sen keşke.
Hiç beklemiyordum.
Hav hav. Yaşasın ırkımız. Nereye bakıyorsun amına koyayım? Amına koyayım, altına sıçtım.
Ben korktum ama.
Orospu Flash'ım kalmadı ya.
Fade, Fade, raşla, raşla, raşla. Arkalarından git.
Gelin babanıza.
Aferin. Aferin.
Allah.
Ultiyi kullan. Nerede olduğunu şey yap.
Verim abicim.
Son on saniye.
Ya. Ya beyler. Bak bak şu endama, şu aşağı bakar mısın şu? Şu aşağı bakıyor musun? Ha? Şu aşağı gördün mü? Kol kadar da aşağı.
Nice yakalandı. E var. Ha, tara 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 tara. Okey. Site'da A W P. Herhalde.
Demek yemiyor.
Yemedi.
Ama ses duymuyor. Yani bombayı çözdüğüm sesini duyamayacak.
Ah be.
Of, adam üç şey satmışım bu arada. Oğlum ben... Oo çok iyiyim. Abi gel oynayak.
Girdi mi?
Oğlum bu karakter ne böyle beyler? Uhu, bu karakter ne böyle? Atma atma atma. Atma. Yapma onu. Aferin.
Kanka tut senin anan soyunu kitabın için.
Hani nerede? Eyvallah eyvallah. Işığı yok bunun.
Ananın amına kaçtı işi.
Işığı yok bunun, niye yok?
Kabusa gömülün.
Ya Çiğdem oyunda ses de yok amına koyayım, full senin sesin geliyor. Full sakız sesi geliyor amına koyayım. Oğlum ben B'ye gitmem, B'de taret var, beni s**. <laughs> Ağzını sikeyim, sus sus. <laughs> Orospu çocuğu. Gidelim.
Abi adam saksı çekerek alıyor bunu.
Ananın amı üç tane ise bana nasıl atabiliyorsun? Altınsın orospu çocuğu, altınsın sen ya, altınsın koydumun evladı, altınsın ya. Sakinim. Çok sakinim.
Selam. Selam.
Reis yetmez mi kanka?
Yok. Hadi hadi. Selam.
Onayını ama ey selam kapat selam.
Adam ananı sevmiyor.
Ha, adam anneme sövüyor sandım amına koyayım. Bu adam nece konuşuyor ya?
Bizde ses yok.
Bomba dostum yolda.
Ya.
Sağında.
Selam. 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 Selam.
Onayını ama selam kapat.
La bu anama sövüyor işte orospu çocuğu, anneme sövüyor. Bu adam anneme sövüyor işte, hani anneme sövmüyordu?
Puşlamıyorlar.
Oha. Hile misin Sova? Adam wallbang görüyor. Sova çok gergin beyler. <laughs> Ben bu adamı delirtirim şimdi, izle. Bu adam, bu adam birazdan kafayı yiyecek. Hadi Sova aşkım sik onları. Aldı bence böyle. Sus. Aldı herif. Of. İçinde hissettim.
Hiç ne olur.
Bir mantep daha. Of. Bir tane daha.
Breach ne olur Breach.
Ne? Ne oldu lan?
Kulağıma ne olur boşalma. Joker gülüşlü piç.
<laughs> on dört saniye kaldı aşkım. Ah, açmış olmalı adam. Bence çok iyiydin, bence çok iyiydin enti. Adam <laughs> anamıza sövmemek için konuşmuyor.
Sovayım mıymış?
Adam niye bizle öyle beyler?
Askere gittim geldim oynamadım ondan.
Sova tamam lobiden git artık amına koyayım.
Ben askere gitmek istemiyorum ya.
Seni almazlar zaten amına koyayım.
<laughs> Maalesef alacaklar.
Sayın Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz. Ama Sayın Tayyip Erdoğan beni neden askeriye gönderdiğini hala anlamış değilim. Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım.
Kanka ben vatanı sana emanet.
Anasının amı.
Hepsi burada, hepsi orada, hepsi orada.
Dön dön, geri dönüm.
Selamünaleyküm.
Hepsi sağda, hepsi sağda.
Dön. Lan bridge oyna, dur amına koyayım, dur, askeri görevini yerine getiriyorum.
Gel buraya. Bıç bıç bıç. Nasıl kim nereye gitti?
Hiç askerde de böyle oyna, tamam.
yüz beş. <laughs> Tamam oynarım. Ben azıcık şu dilde operatörümle oynayayım ya. Operatör baktım gördü galiba.
Oo, o ne lan?
Spike ortada düştü.
Nerede mi?
Oğlum adam arkadan nereden geldi?
Onun s*** Ya tam kaçtı, bir saniye dur.
Viper bayağı low.
Bir saniye bir doldu lan. Ya s*** mi kaçıyorum, bir dur amına. Ne istiyorsun? Ha silah alacaksın. Ya şapşal.
Açıp giriyorum.
Oo çok kritik.
Çok rahat. Çok profesyonel. Oy.